Şimdi bir başka zorlu konu başlığı daha karşımızda gibi görünüyor Türkiye-Amerika arasında. Ali Bey, sizden ricam şu. Kongre nasıl bir pozisyon alır diye bekleniyor Türkiye'nin F-16 talebine yönelik olarak. Bir de Amerika bir ülkeye silah satacağında nedir prosedür? O talep nereye gider? Kim kiminle görüşür? İş tıkanırsa nerede tıkanır? Bugün Türkiye'de bu tartışmayı yaparken odaklandığımız kongrenin tavrı bu açıdan neden önemli? Sizinle başlayalım, buyurun.
Evet, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Türkiye 30 Eylül'de Milli Savunma Bakanlığı'nın Pentagon'a yolladığı mektupla 40 tane F-16 ve 80 tane uçağın modernizasyonu talebiyle ilgili bir mektup yolladı. Letter of Request dediğimiz mektup talebi resmi olarak da genel olarak bu şekilde ilk başta yabancı ülkeler başvuruyorlar Pentagon'a ve daha sonra Pentagon önce kendi içinde ve üretici firmayla da konuşuyor. Lockheed Martin burada ve aynı şekilde de Dışişleri Bakanlığı, yani içinde Biden yönetiminin içindeki devlet kurumlarının önce bir analizi oluyor. Yani verilebilir mi, olasılık ne zaman, süreç nedir, fiyat nedir, hepsi tartışılıyor ve tabii ki bu prosedürde Dışişleri Bakanlığı yabancı bir ülkeyle muhatap olduğu için onaylaması gerekiyor. Yani Pentagon'dan sonra Dışişleri Bakanlığı içinde evet Türkiye'ye F-16 verilmesini öneriyoruz şu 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 nedenlerden dolayı diye kongreye sunum yapması gerekiyor. Yani kongreye sunması gerekiyor ve son etapta da kongrede onaylanması gerekiyor. Bu şekilde olmuştu. Önceden Türkiye'ye verilen silah veya uçak satışlarında hatırlanacağı üzere Türkiye daha önceden Amerika Birleşik Devletleri'nden önce 8 tane Teksas'ta üretilip Türkiye'ye getirilmişti ve montaj üretimle Türkiye'nin de ortak üretici anlamında çalışmasıyla 152'si de Türkiye'de üretilmişti. Yani 160 tane F-16 gelmişti ve bu prosedürler takip edilmişti. Açıkçası hep konuşulan şu anda kongrede ne yapılacağı konusunda uzun bir süreç. Yani bu prosedürde Pentagon, Dışişleri Bakanlığı, üretici firma hepsi bu konuları ele aldıktan sonra kongreye gelecek. Kongrenin gündemi yoğun. O nedenle bunun bir hafta, bir ay, iki ay içinde çözüleceği beklenmiyor. Ama Dışişleri Bakanlığı'nda artık nihai sonuçta 30 günlük bir zaman dilimi var. O sürece tabii gelinmesi de daha vakit var. Burada belirtmem gereken aslında Afşin Hanım, Amerikan Senatosu'nda bilhassa Dış İlişkiler Komite Başkanı Senatör Bob Menendez, Türkiye'nin S-400'leri sahiplenmesine devam etmesiyle başka bir silah satışının mümkün olamayacağını net şekilde Amerika'nın Ankara Büyükelçi adayı Jeff Flake'in açık oturumunda söyledi. 28 Eylül'de. O nedenle Amerikan Kongresi'nden çok farklı bir beklenti içinde olmak yanlış olur. Benim iki tane konuştuğum Türk Dostluk Grubu üyesi bunun geçmesinin çok zor olduğunu net şekilde belirtiyorlar. Yani önlerine gelirse. O nedenle Pentagon'la Dışişleri Bakanlığı'ndaki rahatsızlıkları da göz önüne alırsak, yani sadece kongre değil devlet kurumlarında da zaten bu sürekli belirtiliyor. Türkiye'nin Rusya'ya yakınlaşması Türk-Amerikan savunma sanayini daha da kötü hale getirecektir diye. Yani büyük bir sürpriz yok açıkçası ama Türkiye bu F-16 mektup talebinde neleri planlayarak göz önüne alarak bunu yolladı, bakmamız gerekiyor. Bunda da şunu belirtmekte fayda var, bir sinyal olarak belirtebilirim. Cumhurbaşkanı Erdoğan CBS'e verdiği röportajında savunma sistemleri farklıdır, hava kuvvetleri de farklıdır demişti ve çünkü hava kuvvetleri noktasında yarın Amerika'nın F-16'ların devamını sürdüreceğine dair benim elimde bir garanti var mı sorusunu sormuştu ve böyle bir garanti olmayacağına göre o zaman biz de daha farklı adım atmak zorunda kalacağız diye de bir açıklaması var. Yani Ankara, Washington'dan gelecek olumsuz bir cevap için de bir tahminde bulunuyor ki bunu Cumhurbaşkanı bu şekilde belirtti. Ben açıkçası bu F-16 projesinin, yeni projenin burada geçmeyeceğini yani kişisel olarak çok güçlü şekilde maalesef belirtebilirim.
Ali Bey, Türkiye'nin yeni F-16, 40 F-16 talebiyle ilgili olarak Amerikan Dışişleri Bakanlığı da Beyaz Saray'da, Kongre'de soğuk mu?
Evet, soğuk diyebiliriz. Yani Biden, farz edelim G20'de Biden-Erdoğan görüşmesi oldu ve Başkan Biden evet ben F-16'yı vermeyi taahhüt ediyorum dese bile bunun kongreden geçmesi çok zor. Yani kongreyi ikna etmesi zor. Biden'ın zaten kongrede başka tasarılarda kendi partisindeki vekillerle sıkıntıları yaşanıyor. Üstüne Dışişleri ve Pentagon'dan sürekli S-400 vurgusu son 2 yıldır vurgulandığında varsayarsak Amerika şunu diyecek: S-400'den vazgeç, Rusya ile savunma sektörüyle ilişkini azalt, ben ona göre bu talebini değerlendireceğim diyecek. Aksi takdirde ben devlet kurumlarının da çok sıcak bakacağını tahmin etmiyorum bu şartlarda.